İniyoruz.
Alo.
Savaş Bey, Mahur Türel bir daha evine girdi şimdi.
Ha. Romantik bir gece geçirecekler demek ki. Saldırmak için en sevdiğim anlardan biri.
Kız yalnız ama.
Maraşlı oraya gelecektir. Siz beklemeye devam edin.
Tamamdır, bekliyoruz o zaman.
Alo.
Savaş Bey. Hurdacının mekanı ele geçirdik.
Mekanı ne yapayım Suat? Bana hurdacı lazım.
Maalesef kaçmış Savaş Bey.
Bak az önce keyfim ne kadar yerindeydi biliyor musun? Neyse. Neyse üstelemeyeceğim. Devam et.
Mekanı ne yapalım Savaş Bey?
Orası bir hurdacı Suat. Ne yapabiliriz ki?
Ne bileyim, her yere baktık. Burada değerli hiçbir şey yok.
O adam orada para saklayacak kadar salak değil. Savcı olayı ne alemde?
Haber geldi. O iş tamam.
Güzel. Üçte iki. İyi sayılır.
Maraşlı'dan haber var mı?
Hallolacak, hallolacak. Alo Mehmet İnce ile mi görüşüyorum? Alo Mehmet Bey. Sesim geliyor mu? E hat çekmiyor galiba. E ben numaranızı Fuat Bey'den aldım. Mehmet Bey sesimi duyuyor musunuz?
Elbet gebereceğim biliyorsun değil mi bunu?
Aa çekiyormuş. Ama ben Mehmet Bey'i aramıştım. Sen Maraşlısın.
Ben hep Maraşlıydım zaten.
Değişik. Sizin bu istihbaratçıların işlerine akıl sır ermiyor. Şimdi ben sana ne diye hitap edeceğim? Mehmet mi diyeceğim, Celal mi?
Ne istiyorsun Savaş?
Hmm, Celal diyeceğim, anladım. Sana bıraktığım paketi aldın mı?
Neredesin sen? Sen niye çıkmıyorsun karşıma?
O kadar plan program yaptım. Şimdi her şeyi bırakıp seninle ringe mi çıkayım? Bu arada sevgilin nasıl? Biliyor mu gerçek kimliğini?
Bana bak. Ona dokunursan gebertirim seni. Duydun mu? Gebertirim seni. Savaş! Savaş!
Celal, buluşmamız lazım. Ben şimdi dağ evine gidiyorum, tamam mı? Seni orada bekleyeceğim. Her şeyin başladığı yerde. Bana ilk şiir okuduğun yerde, ilk yalnız kaldığımız yerde. Çok geç kalma.